Herkes seni sen zanneder. Senin sen olmadığını bile bilmeden. Sen bile. Seni ben geçerken derim ki saati sorduklarında onu o geçiyordur. Kimse anlam veremez. Tamir ettirmedin gitti derler şu saati. Ettirmek istiyor musun? Demezler. Bir bozuk saattir yüreğim. Hep sende durur. Zamanı durdururum yüreğinde sensiz geçtiği için. Akrep yel kovana küskündür. Şu bozuk saat çalışsa benim için ölümdür. Bil ki akrep yel kovanı geçerse atan bu yüreğim durur. Bırak bozuk kalsın hiç değilse Bir bozuk saattir yüreğim hep sende durur